Kripto Expert kanalından herkese selamlar dostlar. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Bu videoda okx tr mobil uygulama kullanım rehberi ile karşınızdayım. okx tr diğer borsalara nazaran oldukça kullanışlı bir borsa. Bu videoyu izledikten sonra büyük ihtimal sizler de demek istediğimi anlayacaksınız dostlar. Yaptığı etkinlikler olsun, kampanyalar olsun oldukça güzel bir borsa. Ayrıyeten güvenli dostlar. okx tr mobil uygulamasını hemen Google Play'den veya iOS'tan indirebiliyorsunuz. İndirdikten sonra kayıt ol diyoruz. Sizden e-posta ve telefon numarası istemekte. Daha sonra e-posta ve telefonunuza kod gelmekte. Bunları girdikten sonra şifre belirlemeniz gerekiyor ve bu şekilde kayıt olmuş oluyorsunuz. Önemli bir nokta kimlik doğrulaması dostlar. Kimlik doğrulamasını muhakkak yapmanız lazım. Adresinizi ve kimliğinizi paylaşmanız gerekli. Onun için oldukça güvenli bir borsa. Bu videoyu elimden geldiğince kısa tutmaya çalışacağım ve ayrıyeten bölümlere ayıracağım dostlar. Sizler de tıklayıp istediğiniz bölüme gidebilirsiniz. Uygulamaya giriş yaptıktan sonra karşımıza bu şekilde bir ekran çıkmakta. Hemen para yatırmayı göstereyim dostlar. Buradan yatır diyorum. Ve bana kripto ile mi yoksa Türk lirası ile mi yatırmak istediğimi sormakta. Türk lirası diyorum ve karşıma bankalar çıkmakta. Burada kullandığınız bankayı seçiyorsunuz ve size bir IBAN vermekte. O IBAN'a ne kadar yollama yapmak istiyorsanız para gönderdiğiniz takdirde hızlı bir şekilde burada görünecek dostlar. Gerçekten oldukça basit. Ayrıyeten çekme işlemi de bunun tam tersi. Çekerken tek nokta sizin üzerinize ait bir banka hesabı olması lazım dostlar. Yoksa çekime izin vermemekte. Para yatırılıp çekme işlemi bu şekilde. Hemen işlem ücreti ödemeden al sat nasıl yapılır bunu göstereyim. Bakın ortada al sat tuşu bulunmakta dostlar. Buna tıkladım ve karşıma USDT Türk lirasının grafiği geldi. Şu anda 38.48'de. İsterseniz yatırdığınız Türk lirasını dolar olarak da tutabilirsiniz. Bakın burada bir sürü coin bulunmakta dostlar. Görmüş olduğunuz gibi ve sürekli de yeni coinler eklenmekte. İsterseniz USDT, isterseniz de Türk lirası olarak coinleri satın alabilirsiniz. Örnek veriyorum, Bitcoin'i açtım. Bitcoin şu anda 3 milyon 637 bin lirada. 3 milyon 630 bine geldiğinde satın alma işlemini girmek istiyorum.
Limit emir dedim dostlar. Hemen burayı 630.000 yaptım. Daha sonra almak istediğim miktarı giriyorum. Bitcoin şu anda 3.639.000'de, 3.630.000'e geldiğinde benim satın alma işlemim devreye girecek ve bu şekilde işlem ücreti ödememiş olacağım dostlar. Siz direkt buradan piyasa emrinden alım yaparsanız belli bir miktar işlem ücreti ödeyebilirsiniz. Ama limit emriyle bu işlem ücreti ortadan kalkmakta. Yani diğer borsalara nazaran bir avantajı da bu. OKX TR gerçekten çok güzel bir borsa ve yatırımcısını sürekli düşünmekte, yatırımcısının sürekli yanında. Aynı şekilde satmak istediğinizde de bu şekilde işlem yapabiliyorsunuz. Hemen al sat botlarını göstermek istiyorum. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi bir kayan menü bulunmakta. 750 liralık ödül bulunmakta dostlar. Buna tıkladım. Bakın güzel bir etkinlik. 11 günü bulunmakta. Güzel ödül vermekte. Buna da katılabilirsiniz isterseniz. Hemen katıl dedim ve etkinliğe bu şekilde katılmış oldum dostlar. Hemen burada komisyonsuz botlar bulunmakta. Bakın bir sürü bot bulunmakta dostlar. Burada da kazançlarını görüyorsunuz. İstediğinize, size uygun olana, bütçenize uygun olana katılabilirsiniz. Yani sizin herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. Bakın burada hemen üstte bir açılır menü bulunmakta. Buna tıkladım. Buradan al sat botları pazar yerini seçtim. Bakın en üstteki botun kazancını görüyorsunuz. %430'luk bir kazanç sağlamış. Yani 100 dolarınız 430 dolar olmuş dostlar. Gerçekten güzel kazançlar bulunmakta. Burayı da değerlendirebilirsiniz. Sizin herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Örnek veriyorum. Sui USDT. Buradan kopyala diyorum. Detaylı bir şekilde inceliyorum dostlar. Şu anda 346 kişi buradaymış. Bu botu kullanmaktaymış. Detaylı bir şekilde burada açıklamasını yapmışlar. Yeni başlayan kullanıcıların tercihiymiş. Birkaç tıklamayla bu botu özelleştirebiliyorsunuz. Botu kopyala dedim dostlar. Bize yatırım miktarını sordu. Minimum 355 dolarlık bir yatırım istemekte dostlar. Hemen ayrıntılar dedim. Bakın 355 dolar yatırdığınızda en yüksek 20 dolar, en düşük 0.45 dolarlık bir işlem açmakta. Sürekli işlem açıp kapatmakta açıkçası. Grid adeti 150 adet. Buradan al buraya sat dediği yerler 150 adetmiş dostlar. Yani sürekli sizin yerinize bu bot işlem yapmakta, işlem açmakta ve kapatmakta. Eğer ben uğraşamıyorum, bakamıyorum diyorsanız OKX TR al sat botları tam size göre dostlar. Tekrardan belirttiğim gibi sizin herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Bot tamamen sizin yerinize alıp satım yapmakta ve kazançlarını da görüyorsunuz açıkçası. Güzel kazançlar sağlamışlar. Girip detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. OKX TR gerçekten kaliteli ve güzel bir borsa. Yatırımcısının sürekli yanında.
Özellikle yaptığı kampanyalar ve etkinlikler bunu kanıtlar niteliğinde. Bu videoda okx tr mobil uygulamasını sizlere tanıttık. Umarım videoyu beğenip kanalımıza abone olursunuz. Ayrıca yorumlara da cevap vereceğim dostlar. Herhangi bir sıkıntınız varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.